Allah'a aşık olmayan Müslüman mıdır? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen herkes Müslümandır. Biz kalkıp da Allah'a aşık olmayan bir kimseyi e, kafir olarak görmeyiz. Kim kelime-i şehadet getirdiyse, yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dediyse biz onu Müslüman olarak görürüz. O yüzden onun normalde imanından şüphe etmeyiz. Bir kimse küfre düştüyse, şirke düştüyse, bu bizim yanımızdaysa o esnada biz ona nasihat ederiz. Bak sen burada küfre düştün, sen burada küfre düştün, kelime-i şehadet getir, buradan geri dön. O kimse de kabul ederse mesele bitmiştir. Veyahut da bazı kimseler vardır, küfürlerini, şirklerini eşkare söylerler. O esnada o onu söylediği anda bizim yine onun üzerindeki duruşumuz, evet bu şu anda küfre düştü deriz. Ama bazı kimseler normalde bunu açıktan söyledilerse, topluma yönelik söyledilerse yine açıktan topluma yönelik o sözlerini geri almaları gerekir. Almamışlarsa biz yine onları o halde görsek, o halde tanısak biz suç olmaz. O yüzden aşık olmayan bir kimseye biz normalde Müslüman değil diyemeyiz. Allah'a nasıl aşık olunur? Ey Habibim de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Yol bellidir. Allah'a aşık olmak isteyen bir kimse farzları harfiyen yerine getirir, nafilelerle Allah'a yaklaşır, Allah'ı sever, Allah da onu sever. Aşıklık yolu budur.